Hepinize merhaba. Ben Yusuf. Bugün Minecraft'ın nasıl ücretsiz indirilir onu yapacağız. Önce Google'a geliyoruz. Şimdi yazıyoruz Android Oyun Club. Zaten en üstte çıktı. En üstte çıkan şu Android Oyun Club şeyine basıyoruz. Ve site açılıyor. Burada şey işte burada oyuna devam diyoruz. Burada geliyoruz arama yerine. Buraya şunu yazıyoruz. Ama M büyük olacak. Yani T'nin yanında boşluk olacak. Sonra 1.16 yazacağız. Git dedik. Evet. Siteye geldik. Buradan oyuna devam diyoruz. Burada görüyorsunuz oyunun resimlerini böyle gösteriyor. Burada Minecraft Pocket Edition, yani orada görmüşsünüzdür, full APK indir. İşte oraya basıyoruz. Burada saniye bekletiyor. Bekliyoruz. Oyun indir diyoruz. Burada geriye basıyoruz. Evet. Bir saniye. Burada şöyle bir siteye sizi yönlendirecek. Yani az önce şu geri tuşuna bastım. Tamam mı? Şimdi burada 147 MB virgül 16 diye bir şey yazıyor. Onun üzerine basıyoruz. Hatta Türkçe yapayım daha detaylı için. İşte burada 147 MB 16 Nisan yazıyor. Üstüne basıyoruz o yazının. Ve burada yukarıda gördüğünüz gibi yükleniyor diyor Minecraft'ımız. Burada işte bekliyoruz. Ben yüklemiştim zaten Minecraft'ı tabletime. O yüzden bir sıkıntı yaşamayacağım. Yani size daha detaylı anlatmak için böyle yaptım. İşte uzun sürmez, merak etmeyin. Yükleniyor. Evet arkadaşlar. Burada yükleme başarılı oldu deniliyor. Bunun üzerine basıyoruz. Evet, uygulama hazırlanıyor diyor. Bekliyoruz. Burada diyor ki bu mevcut uygulamaya git değil, pardon, yanlış okudum, bir daha okuyayım. Burada bu mevcut uygulama ait güncellemeyi yüklemek istiyor musunuz? Mevcut verileriniz silinmez diyor. Yükle diyoruz.
Evet arkadaşlar. Yükleniyor gördüğünüz gibi.
Hayır, bunları.
Evet arkadaşlar. Birazcık farklı sesler gelmiş olabilir. <clears throat> Burada görüyorsunuz. <clears throat> Gördüğünüz gibi yükleniyor oyun. Evet arkadaşlar. Burada uygulama yüklendi deniliyor. Ben de yüklü olduğu için tabii ki de ben bunu kaldıracağım. O yüzden şimdi iki tane vardı. Genellikle ben de burada yüklü. Gördüğünüz gibi. İşte uygulama yüklendi deniliyor. Ben de çıkmadı çünkü ben de yüklü olduğu için yani size çıkacak. Yani burada bir yerde işte Minecraft oyununu göreceksiniz. Ben de yüklü olduğu için çıkmadı. Her neyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani ben artık karar verdim. Bilgilendirici şeyler. Yani sizin yapamadığınız. İşte bilgilendirici videolar atacağım. Beğenmeyi unutmayın videoyu. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Öbür videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.